Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sıcak renkleri ve gizemli yapısıyla büyüleyen bir taştan, kehribardan bahsedeceğim. Kehribar, doğanın bize sunduğu en büyüleyici taşlardan biridir. Kehribar aslında binlerce yıl önce ağaçlardan sızan reçinenin fosilleşmiş halidir. Bu süreç milyonlarca yıl sürebilir ve bu da kehribarı bu kadar özel kılar. Evet, yanlış duymadınız, ağaçlardan sızan sıvı zamanla sertleşerek bu güzel taşa dönüşüyor. Bu taş, zamanın donmuş damlaları gibidir. Kehribarın en güzel özelliklerinden biri de hafif ve sıcak olmasıdır. Elinize aldığınızda diğer taşlardan farklı olarak size sıcak bir his verir. Diğer taşlar gibi soğuk değil, tam tersine elimize aldığımızda sıcacık bir his verir. Bu, kehribarı diğer taşlardan ayıran önemli bir özelliktir. Bu yüzden özellikle takı yapımında çok kullanılır. Kehribar, sadece güzel görünmekle kalmaz, aynı zamanda takıların sıcak ve rahat hissettirmesini sağlar. Takı ustaları, kehribarın bu eşsiz özelliklerini kullanarak harika eserler yaratırlar. Peki, kehribar nasıl oluşur? Bu büyüleyici taşın hikayesi milyonlarca yıl öncesine dayanır. Düşünsenize, milyonlarca yıl öncesine dinozorların dünyaya hükmettiği zamanlara gidiyoruz. O zamanlar dünya çok farklı bir yerdi. Devasa ağaçlar, geniş ormanlar ve egzotik bitkilerle kaplıydı. İşte o zamanlarda ağaçlardan sızan reçine zamanla sertleşmeye başlar ve toprağın altında uzun yıllar boyunca yüksek basınç ve sıcağa maruz kalır. Bu reçine ağaçların yaralarından dışarı sızar ve zamanla katılaşır. İşte bu süreç sonunda kehribar ortaya çıkar. Reçine, yerin derinliklerinde milyonlarca yıl boyunca kimyasal değişimlere uğrar ve sonunda kehribara dönüşür. En güzel kehribarlar genellikle Baltık Denizi çevresindeki ülkelerden çıkarılır. Bu bölgeler kehribarın en yoğun bulunduğu yerlerdir. Litvanya, Letonya, Estonya ve Rusya gibi ülkeler ev kehribarın en önemli kaynaklarıdır. Bu ülkelerde kehribar hem ekonomik hem de kültürel açıdan büyük bir öneme sahiptir. Bu bölgelerdeki kehribarlar genellikle şeffaf olur ve içlerinde o zamandan kalma böcekler, yapraklar hatta çiçekler bile bulunabilir. Bu fosiller, kehribarı daha da değerli kılar ve geçmişe dair önemli bilgiler sunar. Kehribar, tarih boyunca insanlar için hep değerli olmuştur. Bu taş, doğanın milyonlarca yıl süren bir armağanıdır. Eski Roma döneminde bile insanlar kehribardan takılar yapar, evlerini süslerlermiş. Kehribar, o zamanlar zenginlik ve statü sembolü olarak kabul edilirdi. Hatta bazı hastalıkları iyileştirmek için de kehribar kullanmışlar.
Geleneksel tıpta kehribarın şifa verici özelliklerine inanılırdı. Günümüzde ise kehribar denince akla ilk gelen şey takılardır. Peki, kehribar nasıl çıkarılır? Modern mücevhercilikte kehribar, zarif ve şık tasarımlarda kullanılır. Genellikle açık ocak madenlerinden veya tünellerden çıkarılır. Madenciler bu değerli taşı dikkatle ve özenle toplar. Baltık Denizi'nde ise dalgaların kıyıya taşırdığı kehribar parçaları toplanır. Bu doğal süreç, kehribarın doğrudan doğadan elde edilmesini sağlar. Sıra geldi kehribarın en heyecan verici özelliğine. Kehribarın içinde bazen milyonlarca yıl öncesinden kalma böcekler, bitki parçaları, hatta küçük hayvanlar bile bulunabilir. Bu canlılar reçineye yapışıp kaldıkları için günümüze kadar bozulmadan gelmişlerdir. Bilim insanları için çok önemli olan bu kalıntılar sayesinde geçmişte yaşamış canlılar, bitkiler ve hatta o zamanların iklimi hakkında bilgi sahibi olabiliyoruz. Gördüğümüz gibi kehribar sadece güzel bir taş değil, aynı zamanda geçmişten gelen bir hazinedir. Sıcak renkleri, hafifliği ve içinde sakladığı sırlarla kehribar, insanları her zaman büyülemiştir. Bugün hala takılarda, süs eşyalarında ve hatta alternatif tıpta kullanılan kehribar, değerini hiç kaybetmemiştir. Her bir kehribar parçası, milyonlarca yıllık bir yolculuğun ve kaybolmuş bir dünyanın hikayesini anlatır.